Herkese merhabalar sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün fal kartlarıyla sizlere mesajlar vereceğim. Bakalım falınızda ne var ne yok hep beraber bakacağız ve değerlendireceğiz. Umarım her birinize de bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Evet. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi bakalım niyetlerimizi alalım. Sevgili teraziler için en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Evet. Herkes ihtiyacıyla buluşsun. Yakın gelecek için yapıyorum arkadaşlar. Hani yakın gelecekte neler olabilir? Evet. Şöyle kartlarımızı alalım. Şu tarafa. Ve başlıyoruz. Evet, ilk kartımız bakalım ne geliyor? Gül kartı geldi arkadaşlar. Gül kartı diyor ki, uzun zamandır görüşülmeyen eski bir dostla kavuşma. Aa, ne kadar güzel. Eski dostlarla tabii kavuşmalar güzel olur. Hani bazen birbirimizi kaybettiğimiz durumlarda oluyor e, eski dostlarla. Ama şimdi şu anda biraz sosyal medya da var. O yüzden böyle biraz eski dostlarla e, gönül gönüle olmak, birlikte olmak, sanki bunları yaşayacaksınız hayatınızda arkadaşlar. Uzun zamandır belki çok sevdiğiniz bir arkadaşınız olabilir. Ha, belki ex partneriniz de olabilir arkadaşlar. Evet, çünkü retro bir kart olduğu için e, belki ex'ten bir haber gelebilir ya da e, çok sevdiğiniz e, kişilerden e, böyle bir ne bileyim sosyal medyadan size ulaşmaları olabilir. Sanki böyle o dostlarınızla kavuşuyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz ex partnerinizle de dediğim gibi olabilir. Evet. Bu belki yolda bile karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Hani öyle bir durumda olabilir. Bir karşılaşma, bir kavuşma. Neden olmasın? Evet, devam edelim bakalım. Oo, çok güzel çıktı at kartı.
At tabii murattır biliyorsunuz hayatımızda. Biraz böyle ilişkilerle alakalı da güzel mesajları verir bize aynı zamanda. Evliliği temsil ediyor, kısmeti temsil ediyor. Yani burada e, hayatınızda biri yoksa o muradınızı da istiyorsanız gerçekten hani e, böyle bir şey istiyorsanız, yeni bir adım istiyorsanız o kişi gelecek arkadaşlar. Ha, belki hayatınızda biri vardır. Belki onunla birlikte bir hani hayat kurmak istiyorsunuzdur, bir evlilik kararı almışsınızdır. Çünkü evlilik ve kısmeti temsil ediyor. Hem bu ilişkilerde değil, farklı durumlarla da alakalı kısmetleriniz olabilir. Hani bolluk bereket anlamında, farklı durumlar anlamında da olabilir. Devam edelim. Keman kartı çıktı. Keman kartı diyor ki bencil davranarak hatalar yapabilirsiniz diyor arkadaşlar. Şimdi burada e, bazen hani insanız, beşeriz, şaşarız. E, gerçekten bencil davran, davrandığımız durumlar olabilir hayatımızda. E, o yüzden buna dikkat çekiyor. Hani önceden öngörmek de çok değerli. Hani biraz buna dikkat etmek e, gerekiyor sanki. E, bazen bencilce gerçekten belki bilerek belki bilmeyerek olabilir. O yüzden hatalar yapabilirsiniz. Belki karşınızdakini incitebilirsiniz. Buna biraz hani dikkat çekiyor kartlar arkadaşlar. Hepimiz e, tabii ki zaman zaman hata yapabiliriz. Bu da normal bir şey yani. Kum saati. Evet. Kum saati bakalım ne diyor? Şans ve bereket diyor arkadaşlar. Çok güzel. Burada da bir e, bereket, kısmet vardı biliyorsunuz. Çok güzel gidiyoruz. Evet, şanslı bir zaman dilimine bir kere giriyorsunuz. Yani bu yakın gelecekte şans sizinle beraber. Bolluğunuz, bereketiniz sizinle beraber. Ve diyor ki kişinin vaktini boşa harcadığının göstergesi diyor. Hani bazı işler boş işlerle mi uğraşıyorsunuz? Ee, biraz hani buna dikkat edin arkadaşlar. Tabii zaman da geçiyor bu anlamda. O yüzden biraz böyle o e, burada da bakın bir kum saati var. Biraz böyle kendinize faydalı olan şeylerle e, emek harcamanız sanki çok değerli. Hani boşa vakit harcama diyor. Evet. Devam edelim bakalım. Oo, diş kartı çıktı arkadaşlar. Bu destenin şeyleri de e, enteresan gerçekten. Bakalım diş ne diyormuş? Sağlık problemleri yaşayabilirsiniz diyor arkadaşlar. Tabii zaman zaman sağlık problemleri her birimiz yaşıyoruz. Ee, belki bunlar ufak tefek oluyor. Hani bir nezledir, bir griptir ama gerçekten sizi zorlayan çok sıkıntılı bir süreç varsa lütfen doktora gidin arkadaşlar. Özellikle böyle sağlık durumlarınız e, kötüye gidiyorsa. Hani bunun için bir uyarı sanki. Hani bazen çünkü biz doktora gitmek istemiyoruz. Yani ben de e, dahil bunu yapıyorum.
Ama e, gerçekten bir sıkıntı varsa hani bir gözükmek gerekiyor sanki. Devam edelim. Çapa kartı çıktı. Bakalım çapa kartı ne diyor? Tutulan dileğin gerçekleşmesi, aranılan ruh eşinin bulunması. Aa, ne kadar güzel arkadaşlar. Evet, sanki bu zaman diliminde istekleriniz, dilekleriniz gerçekleşecek. Siz yeter ki dileyin arkadaşlar. Dileklerin gerçek olacak diyor burada. Ha, belki ilişkilerde, belki iş hayatınızda e, olabilir. O dilekler gerçekleşiyor. Evet. Ve tabii burada bir de ruh eşi bağlantısı var. Evet, o ruh işini, e, o ruh eşiniz pardon. Burada da at vardı biliyorsunuz. Evet, at ve Murat vardı. Sanki bu zaman diliminde o istediğiniz e, mutluluğu, evliliği sanki hayatınızda göreceksiniz ve bu kişi sizin ruh eşiniz de olabilir. Yani bu bazılarınız için yalnızsanız e, şu anda e, bu zaman diliminde olabilir. Ya da onunla birlikte yaşıyorsunuzdur bile. Bilemeyiz tabii biz bunu arkadaşlar. Evet, ruh eşleri gelebilir. Deniz atı çıktı. Deniz atı bakalım ne diyor? Makam ve mevki yükselmesi. Çok güzel arkadaşlar. Evet, iş hayatınızda, kariyer hayatınızda level'lar atlayacaksınız sanki arkadaşlar. Hani üst mertebeye doğru çıkmak, mevki yükselmesi, statü atlamak, liderlik konumuna gelmek. Çok güzel. E tabii bu anlamda da para konularıyla alakalı da e, çok güzel mesajlar veriyor aynı zamanda. Mevkinizin yükselmesi sizin e, paranızın, pulunuzun da tabii artmasını temsil ediyor. E, bazılarınız için bir iş değişikliği de olabilir arkadaşlar. Hani başka bir yere daha iyi şartlarla gitmek olabilir. Evet. Böyle bir düşünceniz var mı bilmiyorum ya da bir teklif gelebilir. Belki siz de bunu düşünüyorsunuzdur bazı arkadaşlarım, değişiklik yapmak isteyen arkadaşlarım. Sanki bunda da güzel şeyler olacak. Bazılarınız için de diyor iş seyahati olabilir diyor. Evet, hani biraz gezmek, dolaşmak anlamında, yani iş anlamında gez, gitmek, bir yerlere gitmek, başka bir şehre gitmek, orada işte e, yapacağınızı yapmak, tekrar geri dönmek olabilir. Yani bu zamanda e, trafiğinizin iş seyahatleri anlamında çok fazla trafiğiniz olabilir arkadaşlar. O tavus kuşu. Bakalım ne diyor tavus kuşu? Borçlardan kurtulmak, maddi bolluk ve refah dedi arkadaşlar. Çok güzel bir mesaj gerçekten de. Çünkü bunu arıyoruz. Borç borç üstüne çıkıyor. Ee, tabii bu zaman diliminde e, bir şeyler e, tabii ters gittiği için arkadaşlar e, borçlarla sanki hani yaşanıyor. E, ama sanki öyle bir şey olacak ki o borçlardan kurtulacaksınız.
O borçlarınızın biteceğini göreceksiniz. Ve aynı zamanda da maddi bolluk ve refah size geliyor bakın. Çok güzel çıktı. Hem onlardan kurtuluyorsunuz hem de daha iyi bir konuma, daha iyi bir düzene giriyorsunuz. Para konularıyla alakalı. Evet, tavşan çıktı. Bakalım ne diyor? O yasak ilişki diyor. Var mı böyle yasak ilişki e, yaşayan arkadaşlarım bilmiyorum. Ya da üçlü enerjilerin içinde olanlar olabilir. Burada diyor ki tavşan kartıyla hamilelik, beklenmedik gebelik ve yasak bir ilişkiyi temsil ediyor. Hani bazılarınız için gerçekten bir aşk üçgeni olabilir. Bazılarınız için şu anda yeni bir bebek haberi olabilir. Çünkü hamilelikleri temsil ediyor. He, bu sizin öngöremediğiniz beklenmedik bir gebelik de olabilir arkadaşlar. Ve burada bir de sırları söylüyor bakın. Evet, sırlar mutlu bir birliktelik. Bazılarınız için böyle biraz sırra, sırlı bir şeyler olabilir. Yasak aşk e, yaşanabilir. Bazılarınız için de gerçekten de mutlu bir beraberlik gözüküyor. Evet. Tavşan da çok doğurgandır ya. O yüzden hamilelik haberlerini temsil edebilir. Bu aşk üçgenindeki bir e, hamilelik de olabilir bazılarınız için arkadaşlar. E, bazılarınız için de gerçekten hani e, eşinizle birlikte e, doğru düzgün yani bir e, üçgen olmadan bir e, birliktelikte, bir gebelikte olabilir. Devam edelim bakalım. Son kartımız. Aa, son kartımız da bebek çıktı. Bakın burada e, bebek olabilir demiştik. Gebelik demiştik. Demek ki bu destede e, böyle bir durum var sevgili arkadaşlarım. Evet, bebek kartı diyor ki e, yeni adımlar, yeni başlangıçlar. Bir de bunu temsil ediyor tabii aynı zamanda. Hem e, bir bebeğin gelmesi hem de yeni başlangıçlara gebesiniz arkadaşlar hayatınızda. Sanki yeni bir dönem başlıyor ve bitiyor. E, bir karar arifesindesin diyor aynı zamanda. E, ama karar vermeden önce düşün diyor. İyi düşün diyor. Bazı arkadaşlarım için tabii ki bir aşama olabilir. Bir şeyleri düşünmek, yapsam mı yapmasam mı dediğiniz durumlarda arkadaşlar böyle bir durum olabilir. O yüzden kararınızı iyi düşünün. Hani sonradan pişman olma, olmamak açısından iyi kararlar ver diyor burada. Düşün, ha, bir bilene danış, arkadaşına tanı, danış, ailene danış. Bu da olabilir arkadaşlar. Evet. Kartlarımızı bitirdik. Şimdi erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım bakalım. Eril enerji ve dişil enerji hangi mesajlarla gelecek?
Evet, eril bakalım ne diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size resmini de. Evet, eril diyor ki sen benim nefesimsin. Yani sensiz nefes alamıyorum diyor. Ee, burada da bakın bir yin yang dengesi var. Gerçekten de nefesimsin diyor. Ben seninle tamamlanıyorum, ben seninle dengeleniyorum diyor eril. Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz başıboş halden kurtaran bir mucize oldun. Yanında huzur buluyorum dedi. Çok güzel mesaj. Evet, eril mutlu, sakin, güzel. Evet, huzurlu bir eril var sanki bu anlamda. Dişillerde de ilahi adalet kartı çıktı arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Aramızdaki her şey ilahi tarafından dengelenir. Sen ve ben eşitleniriz. Burada da bir denge unsuru var bakın. Sanki gerçekten bu destede eril dişil dengeleniyor ve daha iyi güzel bir hale geliyor. Bir eşitlenme var sanki. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.